Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden kaldığım yerden devam ediyorum. Hazır mısın iş güç enerji ile ilgili bir altı soru daha çözmeye? Hemen bir altı soru daha çözelim sevgili arkadaşlar. Birinci soru diyor ki kütlesi M olan bir vagon şekildeki gibi ray üzerinde K noktasından serbest bırakıldığında S yolunu alarak L noktasına ulaşıyor. ÖSYM sormuş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş vagonun K noktasına sahip olduğu enerjinin en fazla. Bak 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 cümleyi görüyor musun? Böyle şeyleri atıyor böyle ÖSYM kenarlara. En fazla yüzde kaçı olabilir? Cisim bir kere vagon buradan K'den çıkıyor, L'ye ulaşıyor mu? L'ye bu vagon zaten kesinlikle gelecek. Şimdi en fazla ne kadar enerji harcadığını soruyor ya. O zaman bu vagon burada en kötü ihtimalle ne yapmış olabilir? Durmuş olabilir. Çünkü vagonun buradan bir hızı varsa kaybettiği enerjinin maksimum değerini bulmam. Yani hala bir kinetiği olduğu için hala enerjisinin olduğundan bahsetmiş olursun. O zaman kaybettiği enerjinin maksimum değerini bulamamış olursun. O yüzden önemli. Peki burası on H toplamda. Peki şu mesafe kaç H olarak verilmiş arkadaşım? Görüyorsun değil mi? Kaç H? sekiz H. E şimdi ben burada sürtünmenin yaptığı işi bulmak istemiyor muyum? Evet. Artık biraz daha pratik kazanalım. Bak elim gidiyor. Tekniği yazayım mı yazmayayım mı? Hadi bu seferlik daha yazayım. Hangi teknik bu? Tabii ki de üçüncü teknik. Çünkü sadece sürtünme kuvveti var. O zaman ne yazıyorsun? Enerji mekanik ilk eşittir enerji mekanik son artı sürtünmenin yaptığı iş. İlk mekanik. E, Ahmet hocam bu zaten çok kolay. Ben de biliyorum çok kolay. Sadece tekniği hızlıca vurgulamak istiyorum. Başka bir şey yok. O halde yapmam gereken şey neyi? İlk baştaki mekanik enerjim on M G H değil mi? Eşittir. Son durumdaki mekanik enerjim sekiz M G H değil mi? E, artı sürtünmenin yaptığı iş. E, sürtünmenin yaptığı iş ne o zaman? iki M G H. Peki ilk baştaki mekanik enerjim on M G H mıydı? iki M G H on M G H'in yüzde kaçı? Bence yüzde yirmisi. Sence de öyle değil mi? O zaman cevap ne olacak? yüzde yirmi olacak. yüzde yirmisi olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın güzel bir soru daha. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda diyerek sürtünmeyi, en azından hava sürtünmesini devre dışı bırakmış. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda durgun halde serbest bırakılan M kütleli noktasal bir cisim H düştükten sonra bak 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 H kadar düştükten sonra yay sabiti K olan ağırlığı ihmal edilen bir yaya çarpıp yayı en fazla H kadar sıkıştırıyor. Buna göre H değerinin değeri M, G, K cinsinden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aşağıdakiler yok. Onlar gitti. Şimdi onun yerine ne geldi? Arkadaşlar çoğu öğrenci burada soruyu çözerken dış kuvvet var mı? Yok. Sürtünme var mı? Yok. O zaman burada ilk mekaniği yazmaya çalışırsam cismin yerden yüksekliğini bilmiyorum. E şurası yer seviyesi. E şimdi yaya göre yazsam Zaten doğru olmaz. Çünkü bir de yayı sıkıştırıyor. O zaman ben şöyle yazayım ya. Ne dersin? O halde kaybedilen enerji eşittir kazanılan enerji. Bence dikkat edilmesi gereken hoş bir soru. Şimdi bu, bu cisim yayı H kadar daha sıkıştırmıyor mu arkadaşım? O zaman şöyle yapabilir miyim? Mesela bir H geldi. bir H kadar buradan sıkıştırdı diye düşünerek yanına çizmek istiyorum. Yanına. Çok uzaklara gitmeden hemen yanına. Çünkü uzaklara gerek yok. Buradaki, buradaki yayımız ne yaptı? Sıkıştı değil mi? Yayı sıkıştırıyoruz. Bak şimdi şöyle yayın sıkışmış, baya baya bir sıkışmış olduğunu düşünelim. Çizebildiğim kadar güzel çizeceğim. Peki cismimiz nerede? Cismimiz tam olarak yayın üstünde. Aha şurada düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle geldi, yaya çarptı ve cisim en fazla H kadar sıkıştırdığına göre burada cismin hızı ne? V eşittir sıfır. Peki cisim burada yayı sıkıştırana kadar bir H kadar aşağı daha inmedi mi? O zaman şuradaki mesafeyi ben belirtmek istersem bu mesafeyi de şöyle yaptığımda buraya H demeyecek miyim? Gayet güzel. Şimdi cisim toplamda ilk olarak hangi seviyede, hangi seviyeden serbest bırakıldı arkadaşım? Bak bu seviyeden serbest bırakıldı. Hemen orayı bir düzeltelim. Cisim bu seviyeden serbest bırakıldı ve indiği seviye belli. O halde iki H kadar aşağı indi. Bunu gördün mü? Zaten soru bitti demektir ya. Kaybedilen enerjiyi gel buraya beraber yazalım. Ne kaybettim? iki M G H kaybetmedim mi? Ne kazandım karşılığında? Cismin hızı sıfır. Bak dikkat et ha. Kinetik enerji kazanmadın. Ha arada kinetik enerji kazanmış falan. Önemli değil. En fazla diyor. Yani sıkıştığı ve cismin durduğu ana kadar diyor. Kazandığı enerji sistemin bir bölü iki çarpı K çarpı X kare değil mi? Ya Ahmet hocam iyi de oraya X yazdığınız şey zaten H. O zaman sen de getir H kare yaz kardeş. Evet, attım bir bölü ikiyi karşıya. Şuradaki H karenin karesiyle şuradaki H gitti mi? ikiyi karşıya attım dört M G. K'yi de karşıya attım. Benden istenen H'tı zaten. O zaman dört M G bölü H oldu. İşte dört M G bölü K oldu. Özür diliyorum. Bizden istenen cevap nedir gençlik? dört M G bölü K. Şu K hoşuma gitmedi. Şu K, ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Dayanamıyorum. Engel olamıyorum kendime. Düzeltmek zorunda kalıyorum. K. Aradığım cevabı buldum. Hoşça kal soru. Geldi şimdi üçüncü soru. Ne? Üçüncü soru. Yazmamış mıyım buraya? Yazayım. O zaman bir sonraki de üç diyordur. Belki bir altı yedi tane soru çözelim o zaman. Düşey kesit şekildeki olan sürtünmeli yolun X noktasından serbest bırakılan M kütleli noktasal cisim Y noktasına kadar ancak çıkabilmek. Ne? Sürtünme var. Ha, o zaman hangi teknik? Üçüncü teknik ama artık daha pratik. Cisim Y noktasına kadar mı çıkabiliyormuş? Y noktasına çıkıyorsa Y noktasına geldiğinde V eşittir ne oluyor demektir? sıfır. Hatırlıyor musun ne yazıyordum? İlk mekanik eşittir son mekanik artı sürtünmeye harcanan enerji. İlk mekanik zaten burada üç M G H, üç M G H'a harcamış. Onu biliyoruz. O zaman ilk baştaki mekanik enerjim dört M G H. Bak giderek hızlanacağım ha. Giderek hızlanacağım. Eşittir son mekaniğim M G H.
Artı sürtünmeye harcanan enerji omega sürtünme. E o zaman omega sürtünme zaten üç M G H'lık enerjiyi harcamış. Bunu şöyle de yapabilir miydim? Bırakırken dört M G H'ım var. Zaten görüyorum M G H. Ya da bu seviyeden bu seviyeye üç M G H'ı kaybetti diyebilir miyim? Diyebilirim tabii, neden olmasın. Peki buradan geri atacağız değil mi cismi? Ne diyor? Y noktasından kaç M G H'lık kinetik enerjiyle atılırsa X'e kadar çıkabilir diyor. Yani şuradan ne yapıyorsun? Aslında bir kinetik enerjiyle fırlatıyorsun. Fırlattığın enerji E. Yerden yüksekliği H. Nereye çıkmasını istiyorsun? X'e. Aynı şeyi yapacaksın. E atarken bir E kinetik enerjin var. Artı bir de M G H'lık potansiyel enerjin var. Bu ilk mekanik mi? Artık kafadan yazıyorum. Devam ediyorum. Çıktık yüksekliğe, X noktasındaki potansiyelim ne? dört M G H. X noktasına kadar çıkabilir diyor. Orada çıktı ve durdu. Bu sefer geri döndü. Buraya geldi ve buradaki hız eşittir sıfır. Yani buraya kinetik yüklemiyorum. Artı omega sürtünme. Peki sen buradaki omega sürtünmenin üç M G H olduğunu biliyor musun? E yaz arkadaşım, getir buraya üç M G H. yedi oldu. Bir karşıya at. E, E eşittir altı M G H. Temiz. O halde senden istenen cevap neymiş? altı M G H. Üçüncü soruda tamam mı? Tamam. Şimdi geldik dört. Üstünde üç yazıyor ama dört. Bak şimdi. Bak şimdi. Bu soruyu biraz hatırlıyorum. Biraz hatırlıyorum. Benim yazdığım sorulardan bir tanesi var ya. Çok sağlam. Lütfen dikkat et. Çok sağlam bir soru. İstersen şöyle bir önerim var. Videoyu durdur. Durdur videoyu. Soruyu çözmeye çalış. Ondan sonra bir çalıştır bakayım tekrar. Çözebilecek misin? Şekildeki eğik düzlemin sadece L M ve P R arası sürtünmelidir. L M arası sürtünme katsayısı iki K. Ha, şu aralıkta sürtünme katsayısı neymiş? iki K. Şuraya bir çizgi çekeyim istersen. Bu aralıkta sürtünme katsayısının iki K olduğunu görüyorum. Şu aralıkta sürtünme katsayısı bana verilmiş. Oradaki de neydi? üç K idi. Bu aralıkta sürtünme katsayısı üç K. Evet, devam ediyoruz. Diyor ki O noktasından serbest bırakılan cisim L ve M noktalarından E kinetik enerjiyle geçiyor. Ne? Cisim L'den geçerken kinetik enerjisi E'ymiş. E bir de cisim M'den geçerken kinetik enerjisi E'ymiş. Oo, o zaman buradan geçerken kinetik enerjime E yazdım. Bu noktadan geçerken de kinetik enerjime E yazdım. İyi, güzel, devam edelim bakalım neler geliyor. Buna göre cismin yere kaç E kinetik enerjide ulaştığını söylemiş. Nokta arası uzaklık eşit ve burası da altı H zaten. Şimdi arkadaşlar ilk aralıkta sürtünme var mı? Yok. Mekanik enerji korunacak. Peki ben ne kaybettim, ne kazandım? Ne kaybettim birinci aralık, aralıkta? Çok net bir şekilde görüyorum ki iki M G H kaybettim. Çünkü her bir aralığın H olduğunu söyleyebilirim. Zaten Ahmet Hoca burada bir güzellik yapmış Allah'tan ki oraya altı H demiş yani. Teşekkür ediyoruz. Eşittir ne?
E. Birinci denklemini buldum. Bu bir. O zaman istersen buradan bir M G H'ı çek bakalım. Belki işine yarar. M G H eşittir E bölü iki. Bu tamam. Şimdi şurada, şurada sürtünmeli bir sistem var. Benim sürtünmeli sistemlerde yaptığım şey şu değil miydi? İlk mekanik eşittir son mekanik artı sürtünmeye harcanan enerji. Şimdi burada E var, burada da E var. İlk mekanik burada ne? dört M G H artı E. Son mekanik burada ne? üç M G H artı E. O zaman kaybedilen enerji zaten M G H kadar. O zaman buradan M G H kadar kaybettiğim enerjiyi direkt bana sürtünmeye harcadım değil mi? Şimdi buraya dikkat. Buranın sürtünme katsayısı iki K. Sürtünmenin yaptığı iş aslında F sürtünme çarpı ne? Delta X. Delta X'ler burada da delta X. E burada da delta X. Eşit uzunluklarda yollar. Ama sürtünmenin şu aralıkta iki K olduğunu biliyorsam iki omega enerji harcadığını, şurada da üç omega enerji harcadığını söyleyebilirim. Şuradaki iki omega'yı getirip burada tam burada yerine yazıyorum. Ha, mantığı anladık mı arkadaşım? Tekrar ediyorum. Şurada sürtünme katsayısı iki K, o zaman sürtünme kuvveti iki F. Burada üç K, sürtünme kuvveti üç F. O zaman yollar eşit olduğu için burada harcanan enerjiye iki omega, burada harcanan enerjiye de üç omega yazabilirim. Çok sağlam bir soru. E buradan buraya. Şimdi şuradaki enerjim neydi? dört M G H artı E. Buradaki üç M G H artı E. E, peki arada kaybolan o enerji neye gitti? Sürtünmeye. O zaman sürtünme M G H kadar enerji kay-, kaybettirdi bana. Bu da iki mi? Evet. Şimdi gelelim zurnanın son deliğine. Şimdi biz O noktasından başladık. Yere indiğimizde neyi soruyor bizden? Yere indiğimizde cismin sahip olduğu kinetik enerjinin kaç E olduğunu soruyor. Tamam. Yere indim ve cismin kinetik enerjisine ne dedim? E son dedim. Bunu soruyor değil mi? Bu noktayla bu nokta arasında bir kez daha üçüncü tekniğimizi uygulasak. Bırakırken sahip olduğum enerji ne sevgili arkadaşım? altı M G H. Burayı anladık. Güzel. Yere indiğim zaman enerjim, çünkü başka yoktu. Buradaki hızım sıfırdı. Kinetiğim yoktu. Yere indiğim zaman sahip olduğum enerji zaten E son. Benden bu isteniyor. Artı sürtünmeye harcanan enerji. iki burada harcadın. üç de burada harcadın. beş omega harcadın. Peki senin omega dediğin şey karşıya atarsan M G H bölü iki mi? Yazıyorum o zaman. altı M G H eşittir E son enerji artı beş çarpı omega yerine ne yazıyorsun? M G H bölü iki. Şurayı iki ile genişlettim on iki. beş çıkarttım yedi. Ne yazdım? yedi bölü iki M G H eşittir E son. E peki benden E sonu istiyor ama, ama E sonun kaç M G H olduğunu istemiyor ki. E sonun kaç E olduğunu soruyor. E şuradaki M G H'ımın yerine şurada gördüğün gibi E bölü iki neden yazmayayım ki?
E bölü iki yazarsam o zaman cismin yere indiğinde son enerjisi E bölü iki çarpı yedi bölü iki. O zaman yedi bölü dört E olur. O zaman istenen, aranan, özlenen, işaretlenmesi gereken seçeneğim yedi bölü dört olur arkadaşım. Nasıl? Bence soru çok sağlamdı. Hani bu düzeyde zor soru gelir mi gelmez mi tartışılır. Pek de düşünmüyorum açıkçası ama bu tip soruları çözmek olayı anlamak demektir. Doğru değil mi? Bence güzel. Devam ediyoruz. Şimdi uzunluğu L, uzunluğu iki L, yay sabiti K olan, bunu da ÖSYM amcamız sormuş yine. iki K olan bir yayın ucuna M kütleli bir cisim şekil birdeki gibi asılıp sistem dengeye geldiğinde yayda depolanan enerji E oluyor. Peki yay ortadan ikiye bölünüp M kütleli yayın ucuna şekil ikideki gibi asılırsa M kütleli cisim yayın ucuna şekildeki gibi enerji ne olur diyor. Buna benzer bir soru zaten ben hazırlamıştım, çözmüştüm de konu anlatımında belki hatırlarsınız arkadaşlar. Şimdi yay sabitimize K dedik. Ucuna astığımız cismin kütlesi ne zaten M. O zaman cismimizin ağırlığı ne kadar olacak? M G'ye kadar olacak. Şimdi önce birinci sistemi çözelim. Şimdi M G ağırlığımız eşittir K yay sabiti olan sistemi X kadar uzatacak. Bu durumda yayda depolanan enerji E idi. E eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı X'in karesi olarak vurgulandı. Peki bu tamam. Şimdi yayı ortadan ikiye böldün mü? Yayı ortadan ikiye böldüğünde, yani şöyle, şöyle aşağı yukarı ortadan ikiye böldüğünde her parça eskisinden iki kat daha sağlam. Yani buradaki yay sabitin iki K. E buradaki yay sabitin de iki K. O zaman sistemin ortak yay sabiti şöyle çizecek olursam burası ne olur? dört K olur. Peki bu dört K'nin ucuna ne asmışsın? E yine M G asmışsın. Allah Allah. E, e o zaman Hooke yasası yine. Bu arada onu da hatırlatalım. F eşittir K çarpı X'ti gençler. Peki bu Hooke yasasını yine burada kullanacak olursam ne diyeceğim? M G eşittir. Yayın yay sabiti artık ne? dört K. Uzama ne? X üssü. Karşıya attığımı düşün. Buradaki denklemden yola çıkarsam X üssü uzama miktarı eşittir X bölü dört gelir. Güzel. Peki yeni durumda enerjimiz ne olur? İse diyorum. Toplam enerjimiz, daha doğrusu yayın potansiyel enerjisi E üssü diyecek olursam neydi? bir bölü iki çarpı K. K yerine artık kaç K yazacağım? dört K yazacağım. Güzel. X yerine de X üssü yerine de X kare bölü on altı yazacağım. Şimdi burada bir bölü iki K X kareye E demiş. E burada da bir bölü iki K X kare duruyor. Muhtemelen bu da ne gelecektir? E bölü dört gelecektir. Gerisi matematik arkadaşım. Gerisi sende. Devam ediyorum. Bir diğer soru. Yine eşit kütleli, eşit kütleli K L cisimleri bir makara üzerine şekil birdeki konumda hareketsiz tutulurken serbest bırakılıyor.
Bu cisimler şekil ikideki konuma geldiğinde K'nin yere göre potansiyel enerjisi L'ninkine eşittir. C'nin kinetik enerjisi L'ne eşittir. İvmesi şudur budur. Ö S Y M sormuş, yargılardan hangileri doğrudur diye bir ifade. Şimdi daha önceden de yaptığımız gibi bakın burada hareketli bir makara var. Ben şunu çok seviyorum, şu olayı. Bu makarayı aşağı doğru çektin ya. Bu makarada, bu makaraya bağlı olan cisim, daha doğrusu bu cismi aşağı çektin. Yani L'yi, K cismi de yukarıya çıkacak. Ama sabit ve hareketli makaralarda şöyle de yapabilirsin yine iş enerjiden. Şuradaki ip gelmesi T ise, burası T ise, burası T ise bura ne olacak? iki T olacak. Sen T'yi H kadar çekersen iki T H bölü iki kadar. Yani, yani aslında şuraya istersen iki H diyelim. O zaman burası ne oldu? H kadar yükseldi. He, şimdi bu bana nasıl bir sonuç verir? O halde arkadaşlar bu bana der ki bu buradan geçerken bak şimdi. Aman Allah'ım. Bu buradan geçerken yukarı yönde çıkıyor ya K cismi. Çünkü L aşağı inecek, K yukarı çıkacak. L cismi de aşağı iniyor ya. Şimdi bu H kadar, bu da iki H kadar yer değiştirmeleri ayrı ayrı aynı sürede aldılar. O zaman ben bu H ile beraber bunun hızına V büyüklüğünde dersem bu arkadaşın hızı daha büyük olmalı. Çünkü iki H kadar. Yani hızları farklı büyüklükte gördüğünüz gibi. Peki bir şey vardı değil mi soruda? Eşit kütleli mi diyordu acaba? He, bunun kütlesi M ise bunun kütlesi de M. Bence soruyu bitirdim. K'nin yere göre potansiyel enerjisi L'ninkine eşittir. Arkadaşım bunlar aynı hizadaysa birinci öncül için çözüm yaparken potansiyel enerji E P eşittir zaten M G H değil mi? Ne tekniği? Burada teknik yok ki. M G H. Dolayısıyla potansiyel enerji eşittir çünkü M eşit G eşit H eşit. Kinetik enerjileri. Ha, K'nin arkadaşım ikinci öncülde kinetik enerji dediğimiz şey şöyle yazacak olursam V kare bir bölü iki M eşittir E kinetik mi? Bakın M'ler eşit, bir bölü iki ile eşit ama V'ler farklı. O zaman bunun kinetik enerjisi E ise bununki dört E olur. Bu ifade yanlış. K'nin ivmesi L'ninkine eşittir. K'nin ivmesi mi? Bir kere bunun hızındaki değişimle bunun hızındaki değişim aynı değil. Dolayısıyla ivmeleri birbirine eşit olmadığı gibi bir diğer sebebini söyleyeyim. Bak buraya dikkat et. K'nin ivmesi yukarı doğru. L'nin ivmesi aşağı doğru. İvme vektörleri zıt yönde olduğu için zaten eşit olamaz. Yani buradaki ifade şu çok önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Vektörel kavramlarda yönü unutmayın. O halde cevabımız tabii ki de muhtemelen A seçeneği, yani yalnız bir olacak. Hangileri doğrudur diyor. Peki son bir soru daha çözelim mi? Son bir soru daha. Şekildeki sürtünmesi düzenekte eşit kütleli K L cisimler birbirine iple bağlıdır. Bu cisimlerden L hareketsiz tutulurken serbest bırakılıyormuş. Ne? L hareket muhtemelen K'yi serbest bırakıyormuş. Orası ne olduysa gazabına uğramış. Word'ün gitmiş. K Cisimlerden L hareketsiz tutulurken o zaman nereye yazacağız K'yi? K'yi şuraya tutulurken K serbest bırakılıyor. Bu cisimlerin yapacağı hareket süresince bir kere cisimlerin eşit kütleli olduğunu burada gördüm ya, bunu vurgulamam çok önemli. O zaman getiriyorum bunun yanına M yazıyorum. Getiriyorum arkadaşım bunun yanına M yazıyorum. K'nin kinetik enerjisi L'ninkine eşittir. Bakın şimdiki sistemde, şimdiki sistem deminkinden farklı. Cisim, cisimler serbest bırakıldığında bu aşağı doğru inerse bu şekilde, e bu da bunu çekecek zaten. Bunlar öyle hareketli makaralarla falan birbirine bağlı değiller. Yani şunun hız büyüklüğü V kadarsa bunun hız büyüklüğü V kadar. Cisimlerin sahip olduğu kinetik enerji E kinetik eşittir bir bölü iki M çarpı V'nin karesi olduğu için M'ler V'ler eşit, kinetik enerji eşit. K'nin yere göre potansiyel enerjisi L'ninkine eşittir. Ya arkadaşım bak yer zaten burada. K aşağıya iniyor. L yatay düzlemde. Bunun potansiyel enerjisi bu seviyeye göre tanımlanacak. Bunun potansiyel enerjisi bu seviyeye göre tanımlanacak. Şimdi bu iki cismin, Allah aşkına şu iki cismin yerden yükseklikleri aynı mı? Kütleleri aynı olduğu için potansiyel enerjileri yükseklikleri nedeniyle kesinlikle farklıdır. O zaman çizdim üstünü. K'nin o ana kadar kazandığı kinetik enerji yere göre kaybettiği potansiyel enerjisine yarısına eşittir. Sistemde sürtünme var mı? Aha da burada. Aa, sürtünme yok Ahmet hocam. O zaman kaçıncı teknik? iki. Kaybedilen eşittir kazanılan. Kim enerji kaybetti? K. Ne kadar kaybetti? M G H. Bunun karşılığında ne oldu? K kinetik enerji kazandı. bir bölü iki M V kare. Ama L de kazandı. Artı bir bölü iki M V kare. Başka L potansiyel kazandı mı? Hayır. Yatay yolda. He, o zaman K'nin kazandığı kinetik enerjiye E dersem L'nin kazandığı kinetik enerji zaten birinci öncülde gördük. O da E olur. iki E bunun kaybettiği potansiyel enerji verir. Yani aslında gerçekten K'nin kaybettiği potansiyel enerji ikiye bölünerek yarı yarıya kinetik olarak aktarılmış. Üf, çok güzel bir öncül. O halde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnız bir ve üç. Yalnız ne ya? bir ve üç. Güzel. Anlaşılmayan bir şey var mı? Eğer yoksa bu videoda da bu kadar arkadaşlar. Umarım size teknikleri nasıl uyguladığımı açıklayabilmişimdir. Daha zor sorular istiyorsanız başım üstüne, yeter ki siz isteyin. Daha zor sorular gelecek. Arkadaşlar videolarda yorumlarınızı belirtmeyi ihmal etmeyin. Yorumlarınıza ihtiyacım var. Çünkü sizin yorumlarınızla videolarımı yönlendireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.